Açıkça afişle ilk karşılaşmam 80'lerin başında babamla gittiğim sinemalarda Kızıl Toprak Kent ve Süreyya Sineması'ndaki fuaye alanlarındaki afişleri görmemle başladı. Gayet büyük çizim afişler vardı. Bayağı etkilenmiştim ama o zaman tabii sadece görsel olarak bakıp seviyordum. Seneler sonra hem sinemalardan bunları istememle hem de depolara falan gidip toplamamla biraz koleksiyoner gibi oldum. Yaklaşık 15-20 senedir de bunları toplamaya devam ediyorum. Esasında önemli olanların yabancı filmlerin yerli ressamlar tarafından çizilmiş olan afişleri. Esas beni cezbeden oymuş. Özelliği Amerika'daki basılan afişle Türkiye'deki basılan afişin farklı olması. Yerli ressamlar tarafından çizilmesi. 90'lardan ve özellikle 2000'lerden itibaren Amerika'daki afişlerle Türkiye'deki afişler aynı. Hiçbir fark yok. Yani 90 öncesindeki afişlerin hepsi neredeyse tamamı farklı. Afişlerle beraber fuaye alanında lobi kartları dediğimiz fotoğraflar da oluyordu. Onlar da beni çok cezbediyordu. Filmlerdeki fotoğraflar onlar direkt birebir. Onları da toplamaya başladım sonra, seneler sonra. Oradan da kağıtla ilgili ilgimi çeken her şeyi toplamaya başladım. Senelerce bununla koleksiyonunu yaptıktan sonra da artık işe döktük. O kadar çok oldu ki çünkü mal evde koyacak yer kalmadı. Ya bugünkü afişler bana göre yaratıcılıktan uzak. Ya eskiyle yeniye baktığın zaman eskiden gerçekten afiş sanatı diye bir şey varmış. Çünkü hani o zaman ressamlara çiziyorlar, çizim afişler var, uğraşıyorlar. Şimdi çok tek düze. Afişler böyle aynı kalıptan çıkma gibi. Bu işim oldu ama senelerce koleksiyonerdim, hobimdi. Zaten evde de koyacak yer kalmadığı için biraz işe döndü. Hem de yani bunu gerçekten sevenleriyle buluşturmak da güzel bir şey yani.